Hepinize merhaba arkadaşlar, bu videoma da tekrardan hoş geldiniz. Ee, klasik Almanya market videoları çekmek istemiyordum ama e, bu listeye de ben de girmek istedim. Şu anda ben marketten geldim, e, fişi atmadım ve size neler tek tek aldığımı göstermek istiyorum. E, kırk euroluk alışveriş yaptım. Bu kırk eurolukta yani Aldi'den alışveriş yaptım. Genelde Almanya'da ucuz marketler olarak Lidl, Aldi var. Ee, Rewe gibi marketler biraz daha pahalı. Toplam kırk euroya neler aldım sizlere onu gö- göstermek istiyorum. Hadi videoya geçelim. Böyle bir buçuk litre portakal nektarı aldım. Böyle hazır balık aldım. iki yüz elli gram kaşarım, kaşar aldım tabii ki de. bir kilo muz. Şöyle ıslak mendilimi aldım. Bu dezenfeksiyon için. Makarnamı aldım. Tabii klasik makarna. Öğrenci evinde de genelde çok yeniliyor bu. bir kilo. Bir şişe böyle soda aldım. bir kilo elma aldım. Limon aldım. Sonra bakalım. Şöyle tabii ki pizzamız da var. Portakal suyu. Bu da sanırım mantı. Aynen mantı bu şekilde. Ve şöyle bu şekilde yağ. Bunları arkadaşlar yani toplamda kırk euro tutmadı burası. İçinde internet de dahil. Bugün ben internet aldım. Size şöyle gösteriyorum. Nektar şurası aldığım bir buçuk nektar bu oluyor. Aldım bu. yetmiş dokuz cent. Aldi Talk Euro fünfzehn. Yani bu benim internet paketim. Ee, benim internet paketimi Aldi'den alıyorum genelde. Hattım da Aldi. Bu, e, gördüğünüz olan bir otuz dokuz, yani portakal suyu içeceği bu bir otuz dokuz euro. Sonra kola var. Yani ben deterjan almıştım bu arada. iki kilo. üç seksen beş euro.
Ee, sonra Apple bir kilo yani elma iki on dokuz euro burada. Ee, gösterdim daha demin yağ bu şekilde iki yüz elli gram. Bakın burada ne yazıyor? bir otuz dokuz euro. Pasta Variation'un bir on dokuz, yani benim aldığım şu pizza. Pizza. <laughs> Sonra yok pardon, bu aldığım benim hangisi? Sanırım bunu ka-, bulamadım şu an. Tüşe antibiyotik, yani bu aldığım ıslak mendil. Bu. İçinde altmış adet var. Neymiş fiyatı? bir yirmi dokuz euro. Bu şekilde toplam burası, yani internet paketini saymazsak, yani aslında sayarsak internet paketi de aldım gerçi. Toplam kırk euro tuttu. Ha, internet paketi almayıp on beş euroya daha çok belki şeyler alabilirdim. Belki değil, kesin yani. Yani sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu şekilde. Yani böyle bir alışveriş yapmış olsaydınız Türkiye'de veya ne bileyim kaç lira tutardı veya kaç T L tutardı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi toplam kırk euro. İçinde internet paketi de var. İnternet paketi, kullandığım internet paket şöyle. Avrupa içi her yere, bütün ülkelere konuşma ve altı gigabayt ve sınırsız S M S sadece on üç euro. Yani ben toplam içinde iki euro da bırakıyorum. Öbür aya tekrardan on beş euro alıyorum. Öyle öyle kullanıyorum. Yani toplamda kırk euro burası. Ha, kırk euro değil, yani on beş euroluk internet almayıp da on beş euro daha yemeğe harcasaydım emin olun hani burası daha çok böyle masa dolu olurdu. Öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi yani ben Münih'te yaşıyorum. Şu an Münih'e yeni geldim. Önceden Saarland eyaletindeydim. Genelde Münih şey söylerler, Almanya'nın en pahalı şehri. Ama doğru, bu konuda doğru. Hani kira konusunda cidden pahalı bir şehir. Ama market konusunda alım gücü olarak baktığımızda şimdi bütün eyaletlere kıyaslama yapamam ama yani genel olarak benim için normal. Yani belki diğer eyaletlerde yirmi sent, otuz sent daha bir aşağılarda olabilir ama gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde ve bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.